Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün Granny Chapter iki ile arkadaşlar yeniden beraberiz. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl olacağını görelim. Bakalım, başlayalım ve görelim. İyidir. Haydi bakalım, başlasın oyun. Bakalım, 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 bakalım. Oyun nasıl olacak görelim. Gün birdeyiz. İyidir, hoştur. Güzeldir. Oyun sağlam bir oyun arkadaşlar. Sağlam oyunları severiz. Oynarız böyle. Bakalım. Başlasın oyun. O, başladık. Haydi bakalım. Hızlı olacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyun bitirmeye çalışacağız. Hiçbir şey vermedim. Bir şey vermedi. Granny'yi buraya çağırmamız lazım. Yıkın. Granny buraya gelir şimdi. Bir tane silah bulabilsem var. Çok güzel olur da. Buji, buji verdim. Aha. Hadi bana şuradan silah ver de şunları bir coşturayım. Vermedim. Bekleyeceğiz biraz. Yani, yani bilin ki benim buradan silah vermesi bekleyeceğiz. Hadi. Hadi dostum gidersin buradan. Adamsın sen. Seviyoruz seni. Granny. Bir şey vermedi buradan. Arkadaşlar benim yukarı çıkmam lazım. Öyle bir acele etmem lazım. Silah bulursam bunlar yandı. Silahı buldum ve bunlar yandı. Dede. Granny selamlar. Dede. Dede. Dedem. <gasps> Vuramadım. Vuramadım. Kendimden utanıyorum. Ha, dedenin yani gidiş yoluna sıktım ben. Hah. Dede. Ben şunu bir alayım da. Seni yakalamışken. Bir daha seni bulamayabilirim. Evet arkadaşlar, Granny bayıldı. Harika. Ve buralara bakacağım bu şekilde ya. Tamam, şeyi de bulduk. Benim için önemli bunlar. Bak buraya bakmadım. Hah, burada, burada etle şey var, neyse geçelim. Hızlı olacağız. At bunu. Bu işimize yaramaz. Kapıdan kaçacağımız için. Hop. Bakayım, kapının kolu burada. Hiçbir şey vermedi. Hop.
Weapon key yarar işimize, atalım. Aşağıda bir silahımız olur. Bu arada Granny uyandı. Biraz acele ediyorum. Niye acele ediyorum söylüyorum. Acele etmek zorunda olduğumu hissediyorum. Speedrun yapıyorum yani. Şu an dakika kötü. <laughs> Yani yapamayacağız gibi geliyor ama hızlı yine yani hızımızı kesmeyeceğiz. Hız kesmeden devam edeceğiz arkadaşlar. Yani hız kesmeden devam ediyoruz. Aşağıda gideceğim bu arada. Silahım burada olması iyi benim için. Ama bir keski olsa var ya güzel olur ya. Bir de keski aramak zorunda kalmam ya. Tam buldum. Ha. Gelsin gelsin. Vay canına. Dedem orada seni beklemiyordum. Sana ne oldu böyle? Abi ben adam orada beklemiyorum. Adam yukarıda bekliyordum. Demek ki orada spamlandı. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç yani problem, no problem. No problem. Yok yani. Yani bir gün arkadaşlar beşin altında yapabilirim belki. Ama deneyeceğiz. Lan. Lan. Dede nasıl vurduysa <laughs> korkudan buraya atmışım. Ah ah ah, keyfe geliyor adam be. Gelin bakalım, gelin bakalım. Buraya gel bakalım. Buraya gel bakalım, buraya gel bakalım. Granny nerede? Şu an bak bana şöyle kaybettiriyorsunuz. Ben sevmiyorum böyle şeyler. Tamam. Granny seni öldürsem yeter ya. İkinizden biri ölsün benim için daha idealdir. İkinizden biri ölsün için çok ideal. Niye diye soracak olursanız. İkiniz beni araya alıyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitmiyor. Hoşuma gitmediğinden dolayı. Dur dur bu benim işime yarar. Yukarı gideceğim ya. Ya dur ya Ayşe Ayşe deme bana. Yukarı çık. Vallahi dedi helal olsun. Vallahi bu dedi komando gibi bir şey ya. Abi çıkarken de vuruyor beni ya. Ben boş vereyim Granny. Bu ben bununla ilgileneyim. Bu adam yüzünden ben speedrun yapamıyorum. Bu adam speedrun düşmanı. Yok abi. Uyan hadi bir zahmet uyanıver. Uyanıver. Ha gayret. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bak ben moral bozmuyorum. Ben moral bozarsam dedenin ağzını burnunu bozarım. Bak o yüzden bak hiç moralimi bozmuyorum. Gel gel sen çok gülüyorsun dede.
Granny'cim önünden çekildim seni rica etsem. Helal olsun yani. Lan. Acaba yukarı mı gitti? Tamam, Crank'ı da bulduk. Hiçbir şey vermedi, çok güzel. Ay vuramadım. Çok güzel devam ediyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı falan işte şey, hiçbir şey yok yani. Şu an rahatız. Bahçe makası orada. Ne az, ne az. İkinci kez hata yapar mıyım ben? Yapmam, yapmayacağım biliyorsun değil mi? Drone, drone. Her şey yoluna gireceğine inanıyorum. Ne verdi bana? Olur bu. Zaten onu kestiğimi hatırlıyorum değil mi? Kestim onu. Bir aşağı gideyim, şunu da açayım. Aa, tamamdır. Aşağı gidip şunu da açıverem. Fazla süreden de yeme. Bu arada Granny spamlandı. Anahtarı da bulduk. Anahtarı... <laughs> Bu nasıl bir resim lan? Devam ya. Devam ediyoruz. Şunu ben bir alayım. Galiba Crank'ı nerede bulduk? Granny bir rahat dur. Crank'ı bir yerde buldum hatırlıyorum. Yukarıda buldum. Yukarıda buldum hatırladım. Granny yine hazır ola geçmiş. Yok, Crank'ı aşağıda bulurum ya. Keskiyi aldık. Onu yaptık. Kapıyı açtık. Tamam. Her şey hazır. O Crank yukarıdaydı ya. Crank mıydı? Neydi o şeyin adını unuttum ya. Aç bakalım. Abi adamın spamlandığı yere bak ya. Gerçi adam hep tuvaletten çıktığı için mantıklı geldi bana da yani. Orada spamlanıyor. Devam edelim. Abi speedrun unutun. Artık bu saatten sonra olmaz. Hep dede yüzünden. O dede var ya dede. Hep yanlış yerlere spamlanıyor. Başımıza bela oldu. Dede dede dede. Bakalım. Ne I C U'su ya. Şuradan geç, şuradan kaç, şuradan kaç, şuradan kaç. Ben Granny'i oradan beklemiyordum bu arada ha. Crank kaldı. Yok, kapının kolu orada. Crank kaldı sadece. Yani bununla uğraşmadan bitiririm oyunu ben. Yukarı çıkalım. İşte Crank alayım da. Crank mıydı neydi o adam? Bak çok adını şey diyoruz, unutuyoruz ha. Neydi bunun adı? Hunt, Huntwell, Huntwell. Huntwell diyeceğiz buna bundan sonra. Huntwell. Huntwell arkadaşlar, Huntwell'i aldık. Huntwell'i aldık gidiyoruz. Huntwell'i aldık gidiyoruz arkadaşlar.
Şu an Huntwell'imizi aldık, gidiyoruz. Adı Huntwell. Helal olsun lan sana. Az kalsın nereye gene benim işimi bitiriyordu. Sağ olasın Granny. Sayende ölmedim. Sayende ölmedim. Allah razı olsun Granny. Sayende. Bu dede benim işimi bitirecekti. Gel gel, öyle yok yok. Yarı yarı olmaz. Gelin buraya. Gelin buraya. Beni kovalayın. Beni sonuna kadar korkutun. Tamam mı? Çünkü bu son korkutuşlarınız. Anladınız mı? Beni korkutun. Beni bitirin. Beni mahvedin. Hadi gelin. Hadi gelin. Hadi gelin. Hadi. Haydi. Sayende speedrun yapamadım. Sayende speedrun yapamadım dostum. Öteki nerede? Öteki nerede? Ötekini de ver bana. Ötekini de ver. Al. Silah da sizin olsun. Ben gidiyorum. Bir dakika, benim için kaçmam için çok ideal bir süre. Evet arkadaşlar, şu an bitirdik. Şunu da işte kaç bitirmek şu ana şu görmüş olduğunuz kapı kolu. Evet. Arkadaşlar oyun bitti. Güzeldi. Arkadaşlar bunlar beni ne kadar yoruyor ya. Bunlar galiba bensiz yapamıyorlar. Bunlar beni seviyor. Acaba bunlar çocuğu olabilir miyim? Bak acaba e, ama ço çocuk çocuğu olsam beni niye öldürsünler değil mi? Bunlar beni son gün yani kıttım ölüyor. O zaman çocuklar değilim ben bunların. Bunlar benden bu kadar nasıl bir bağ kurmuş olabilirler ki? Evet arkadaşlar, genel Chapter iki'nin arkadaşlar sonuna geldik. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Böyle videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize iyi günler. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Güzeldi. Haydi görüşürüz. Bay bay.